otuz ikinci bölüm yine her zamanki gibi çok heyecanlı geçti bana göre. Bu bölümde Haze yani Halo ve Zeynep hayal kırıklığı yaşadı. Seyirci bundan dolayı bence beklenen mutluluğu yaşayamadı. Tamer'in öldüğünü öğrenen Rızvan ileride Fikret'e pusu kurabilir çünkü kendini ufaktan ufaktan belli ediyor. Diğer yandan Nihat Marten Serkan'ı planlarına dahil etmeye başladı ve daha da başlayacaktır. Umarım Halil İbrahim taviz vermez çünkü en ufak bir hatasında büyük darbe yiyecektir. Yine Rızvan'dan bahsedecek olursak Rızvan evliliğe doğru gidiyor arkadaşlar. Yani eminim ki evlilik yapacak senarist bir şekilde ona. Belki bir bölüm sonra, belki iki bölüm sonra ama yine yapacak kesinlikle. Soyunu oradan yürütmeye devam edecek. Aşk demişken diziye yeni katılan Didem Halo'ya aşkını ilerletecek arkadaşlar bana göre. İleride bu durumda senarist seyirciyi Zeynep üzerinden kıskandıracaktır. Ama bu durum reyting düşmesine kadar gidebilir bence. Çünkü birçok kişi Zeynep Halo olmazsa izlemeyiz, bu yüzden izliyorduk gibisinden şeyler yazıyorlar. Bence senarist bunu dikkate alması lazım. Bakalım neler gösterecek sezon finalinden sonra. Ayrıca Nihat Marten ya Oğuz Üsteğmen'i ya da Mecnun Binbaşı'nı öldürebilir. Bu durum daha farklı gerçekler ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Çünkü senarist ikinci yarıyı yani sezon finalinden sonra daha farklı şeylerle karşı karşıya getirecek bizleri. O yüzden ilk yarıdaki olayları bitirmeye çalışıyor arkadaşlar. Çünkü ikinci yarıda yani sezon finalinden sonra farklı şeyler, daha da farklı hikayeler olacak bence. Yani ayrıca merak ettiğiniz diğer cevap Haze'yi bence bir daha birleşmeyecek. Yani birleşme ihtimali yüzde doksan gibi. Zaten bugün bu bölümde Zeynep'in Halo'yu direkt yani kovmaktan beter etmesi gibiydi. Başka analiz videosunda görüşmek üzere. Lütfen video like atmayı unutmayın ve abone olabilirsiniz. Gerçekten çok sevinirim.